Sevgili izleyenler, düğün sezonunun açılmasıyla beraber çiftler dünya evine giriyor. Bu haberi duyurmak için de elbette ki düğün davetiyesine ihtiyaç var. Peki gençler nasıl davetiyeler tercih ediyor? Güldüren, düşündüren, duygulandıran ve zaman zaman çok komik davetiyeleri görmek mümkün. O zaman detayı haberimizde izleyelim.
Düğün sezonunun açılmasıyla beraber çiftler kuracakları yuvanın telaşına düşüyor. Düğün telaşında özellikle ev eşyaları, çalgı, düğün yemeği, altınlar, gelinlik ve damatlık derken bir de düğün davetiyesi telaşı oluyor. Çiftler mutlu anlarını eş, dost, akrabalarıyla paylaşmak için düğün davetiyesi basıyor. Kimi aileler klasik olarak tabir edilen davetiyelerden basarken kimileri de daha farklı ilginç davetiyeler basıyor.
Bu sene, bu sezonda davetiye 1000'den fazla çiftimize davetiye yaptık. Bizde talep edilen çok genelde klasik davetiyeler oluyor bu tarz. Bu şöyle davetiyeler hem ekonomik oluyor hem de şık duruyor. Bu sezonun en fazla giden davetiyesi oldu. Bunun dışında böyle klasik davetiyelerimiz bulunmaktadır. Klasik davetiyelerin dışında bir de malum teknoloji devrindeyiz. Genç çiftlerimiz daha farklı şeyler istiyorlar bizden.
Bu ilginç davetiyelerin başında cep telefonuna gelen WhatsApp mesajları şeklinde olan cep telefonu, eski kasetler, laptop, damatlık ve gelinlik şeklinde olan aşk postası, aşk gazetesi tarzında farklı davetiyeler geliyor.
Gerekirse bilgisayar şeklinde olanlar var, kaset şeklinde olan davetiyeleri var. Bilgisayar, laptop şeklinde olan davetiyeleri istiyorlar. Özel tasarım davetiyelerimiz de var. Bunlardan da yapıyoruz.
Matbaacılar davetiye basımı yaparken bir de farklı durumlarla karşılaşıyor.
Gelin ismini yazdırmazlar. Bazı müşterilerimiz var, diyor ki gelinin ismini yazmayın. Yazalım falan biz ısrar ediyoruz. Onlar yok diyorlar. Bizim örfümüzde, adetimizde gelinin ismi yazılmayacak diyorlar. Ama bu ilginç şeylerden biri. Bazıları geliyor diyor ki önce damadın ismini yaz, sonra gelinin ismini yaz. Bu şekilde olsun.